Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte King Charles videosundaki gibi kucağımda Romeo ve ben de Armut koltuktayım. Bugün sizlerle birlikte Romeo nasıl büyüdü ve birkaç konu hakkında konuşmak istiyorum. Bu konular köp köpeğime tuvalet eğitimi nasıl olur? Bir eğitmen tutmalı mıyım yoksa kendim öğretebilir miyim? Ve diğer konu da gezdirme, nasıl gezdireceğim, kaç günde kaç kere gezdireceğim gibi sorular. Şimdi ilk olarak tuvalet sorusundan başlamak istiyorum. Benim de aklımda en çok soru işaretinin olduğu konuydu bu. Tuvalet eğitimi için King Charles'lar için konuşursak pede alışmayı, pede yapmayı hiç sevmiyorlar. Bunu ben Romeo'da da gördüm. Gerçekten öyle. Çünkü pede yapmayı sevmemelerinin bir nedeni olduğunu olduğunu bilmiyorum, yani hatırlamıyorum varsa da. O yüzden yani pede çok rahat alışmadı Romeo. Ona bir kafes aldık. Akşam onu oraya koyduk. Akşam tuvaletini yapmamayı öğrendi. Daha sonra balkona onu çıkartmaya başladık. Ee, günde üç kere beş kere çıkartmaya başladık balkona. Bu şekilde balkona yapmaya alıştı. Onun dışında aşıları bittikten sonra da dışarıya çıkartıyoruz akşam. Biz sabah evden erken çıktığımız için ve bizim kışın çıktığımız saatlerde havanın daha karanlık olduğu için Romeo'yu sabah tuvaletini balkonda gideriyor. Ama akşam da sabah çıkartamadığımız için evimizin yakınında olduğu için park bir saat, bir buçuk saat şeklinde uzun bir gez, gezme yapıyoruz. Bu şekilde akşam yemeğini de yemiş olduğu için o saatlerde Romeo akşam da dışkı ve çiş ihtiyacını bu şekilde gidermiş oluyor dışarı çıktığı zaman. Böylece rahat rahat akşam diğer kısmını evde uyuyarak ve oyun oynayarak geçiriyor Romeo. Şimdi konuşmak istediğim bir diğer konu da gezdirme. Neden gezdirme? Çünkü gezdirmede de yine benim aklımda çok fazla soru işaretleri vardı. Çünkü dediğim gibi bizim evden çıktığımız saatte hava çok karanlık oluyordu kışın. Nasıl gezdirecektik? Akşam annemler işten geliyordu, ben okuldan geliyordum. Nasıl gezdirecektik? Gibi çok fazla soru işareti vardı. Ama bu virüs döneminde Romeo evde kalmaya da dışı, biraz daha çişini tutmaya da alıştı. Ben gerçekten çok doğru bir zamanda Romeo'yu sahiplenmeye karar verdiğimi düşünüyorum. Bu şekilde Romeo'yu da aşıları bittikten sonra dediğim gibi tuvalette de söylemiştim. Zaten gezdirme ile tuvalet birbirine bağlı yap, yapmamız gereken şeyler.
Tuvaleti geldiği zaman, yani yaklaşık mamasını yedikten sonra, suyunu içtikten sonra yaklaşık on beş dakika sonra, yarım saat sonra Romeo ile dışarıya çıkıyoruz. Tabii daha hava karanlık olmamış oluyor. altı buçukta yedide rahat rahat çıkıyoruz. Bu şekilde bir gezdirme rutini var. Dediğim gibi sabah çıkartamıyoruz çünkü hava çok karanlık oluyor. Evet arkadaşlar, hava karanlık oluyor. Kusura bakmayın bölündü çünkü Romeo odamdan dışarı çıkmak istedi, onu çıkarttım. Ee, bir şey eklemek istiyorum. Ee, köpek bakmak, kedi bakmak gibi e, kolay bir şey değil. Tabii ki kedi bakmak da kolay bir şey değil ama köpek daha zor bir şey. Çünkü köpeğine habire bakmak gerekiyor köpeğine. Köpeğin habire seninle oynamak istiyor. Kedi ise kediyi sevmeniz, sadece ona sevgi göstermeniz, onunla azıcık da oynamanız onun için yetiyor ama köpekler daha fazla ilgi gerektiriyor. Köpekler daha fazla bakım gerektiriyor. Kedinizin tüyünü de her hafta, her gün tarıyorsunuzdur. Köpeğinizin de her hafta her hafta her gün tüyünü tarıyorsunuzdur ama kedinizi her hafta her gün dışarı çıkartmıyorsunuzdur. Köpeğinizi çıkartmanız gerekir. Yani bunun gibi bir sürü fazla e, ekstra işleri var. Yani bunu kedi bakmak gibi ko- kolay bir şey zannetmeyin. Böyle bir video olsun istedim. Hepinizi çok seviyorum. Ne zamandır video çekmediğim için böyle bir video çekmek istedim.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videoda benim olmamı istiyorsanız yorum yazmayı, videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz lütfen. Çünkü eğer beğenmezseniz benim ablam çok üzülüyor, annem çok üzülüyor.
Ben de üzülüyorum ve havlıyorum. Görüşmek üzere.